Otomobilin içerisinde, otobüsün içerisinde ben anahtarlığımı havaya attığım zaman elime düşüyor. Aslında onu anlatıyoruz burada da. Neden elime düşüyor? Niye geride kalmıyor? Ben otobüste gidiyorum. Anahtarlığı ben burada attım ama otobüs gitti, ben de gittim. Anahtarlık geriye düşmüyor da elime düşüyor diye sorgulayabilirsiniz. Oysa ki öyle bir şey olmuyor. Niye olmuyor? Çünkü arkadaşlar bu cisim şu anda arabanın içerisinde ve arabanın yatay bir hızı varsa o cismin de yatay hızı var. Yani onun üzerine de bir yatay hız koyacaksınız ve o hız zaten arabanın hızıyla eşit olacak. Yani cisim atıldığı anda zaten şöyle bir bileşke hızla atılmış oluyor. Size göre düşeydedir hareket ama dışarıdan bakan birisi arabanın yatay hızını da hisseder. Sizin düşey attığınız hızı da görür. İki hızı gördüğü için aslında cismin bu şekilde atıldığını görür ve buraya düştüğünde yine yatay hızı arabanın hızıdır. Düşey hızı da attığı hızdır. Böylece eğik atışla ilgili özel durumları da vermeye çalıştık. Atışlar konusunu da böylece noktaladık. Bundan sonraki videomuz çıkmış soru benzeri sorularla bir soru videosu olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın arkadaşlar.